2013 yazında Chelsea'den bedelsiz şekilde Trabzonspor'a geçiş yapan Florent Malouda, 2014 yazında aynı şekilde Metz kulübünün yolunu tutmuştu. 45 yaşındaki eski oyuncu, 2018'de aktif kariyerini noktaladı. Malouda'nın oğlu Aaron ise Rennes altyapısında futbola başladı. 250 bin euro ödendi 20 yaşındaki kanat oyuncusu, son olarak Lille'in B takımındaydı. Bu sezon başında ise Azerbaycan ekibi Sabah'a kiralanmıştı. Sabah FK, 250 bin euroluk satın alma opsiyonunu kullanarak Malouda'nın oğlunu bonservisiyle kadrosuna kattı. Aaron'la 31 Aralık 2029 tarihine kadar mukabele yapıldı. 2 gol 1 asist 1.83 boyundaki sağ kanat, bu sezon Sabah FK ile 11 lig maçına çıktı. Sahada 779 dakika kalırken 2 gol ve 1 asist üretti. Kariyerine bir süre daha Azerbaycan temsilcisinde devam edecek. Orada göstereceği performans, geleceği açısından da belirleyici olacak.